Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine karşınızdayız. Evet arkadaşlar, Hande Erçel ve Kerem Bürsin çiftinin Hello dergi çekiminden gelen muhteşem görüntülerini, hiç görmediğiniz kareleri sizler için paylaşmaktayım. Evet arkadaşlar, muhteşem görüntülerimiz gelmeye devam ediyor. Sizin de görmediğiniz birçok kareler var ki orada romantik çiftimiz sarmaş dolaş, aşk kokan görüntülerle karşınızdadır. Her gün yepyeni görüntülerle gelen güzel çiftimizin birbirinden muhteşem kareleri her zamanki gibi göz okşamaya devam ediyor. Herkes onları çok seviyor ve çok beğeniyor. Ve onları gerçek hayatta da birlikte olmasını sabırsızlıkla bekliyorlar. Ben de sizler için en güzel ve yepyeni haberleri sizler için paylaşacağım. Bunun için kanalımı takipte kalmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar. Gelecek videolarımızda görüşmek üzere.